Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda Menelaus teoremi ve ispatından bahsedeceğiz. Ee, Menelaus teoremi arkadaşlar, bir A B C üçgeni düşünelim. Bu A B C üçgeninin B C kenarına ait B C kenarını şu F noktasına kadar uzattığımızı düşünelim. Daha sonra bu F noktasından A C ve A B kenarlarını kesecek şekilde bir doğru parçası çizelim. Dolayısıyla bu oluşan yeni şekilde F C uzunluğu bölü F B uzunluğu çarpı B D uzunluğu bölü D A uzunluğu çarpı A E uzunluğu bölü E C uzunluğu eşittir bire eşittir. Şimdi bunun ispatını yapacağız. Ee, arkadaşlar A B C üçgenimizde şu C noktasından A B kenarına paralel bir doğru çizelim. Ve bu e, K gibi bir noktada e, bu F D doğru parçasını kesiyor olsun. Şimdi bakın burada benzer bazı üçgenler oluştu. Şöyle ki A B ile C K birbirine paralel olduğu için şu mavi açılar, iç ters açılar birbirine eşittir. Aynı zamanda şu sarı açılar da iç ters açılar, bunlar da birbirine eşittir. Yeşil açılar da ters açılar oluyor. Bunlar da birbirine eşittir. Şuradaki gri açıyla şuradaki gri açı da yöndeş açılardır. Bunlar da birbirine eşittir. Şuradaki pembe ile buradaki pembe açı da yine yöndeş açılardır. Bunlar da birbirine eşittir. Ee, şu açı, yeşil açıya da e, F açısı diyelim. Şimdi burada A D E üçgeni ile, yani şu A D E üçgeni ile e, C K E üçgenleri arkadaşlar benzer üçgenlerdir. Bakın her biri karşılıklı iç açıları birbirine eşit. Dolayısıyla bunlara benzerlik teoremini uygulayabiliriz. Ee, şu E C K üçgenindeki yeşil açının karşısındaki kenar uzunluğu C K. Buradaki yeşilin karşısındaki kenar uzunluğu B. K C bölü B eşittir. E, mavi açının karşısındaki kenar D. Buradaki mavi kenar, mavi açının karşısındaki kenar ise C'dir. Dolayısıyla D bölü C'ye eşittir. Buradan K C'yi çekersek K C B çarpı D bölü C elde edilir. Şimdi burada bir başka benzer üçgende F K C, F K C üçgeni ile F D B üçgenleri benzer üçgenlerdir. Bakın iç açıları gri, pembe, yeşil. Burada yine gri, pembe, yeşil. Dolayısıyla bunlara da benzerlik teoremini uygulayacak olursak, e, yeşil açının karşısındaki şu K C kenarının D B kenarına yani A'ya oranı eşittir. Gri açının karşısındaki şu x uzunluğunun buradaki gri açının karşısındaki x artı y'ye oranı birbirine eşittir. Buradan da K C'yi çekersek bu da A çarpı x bölü x artı y olur. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine eşitleyecek olursak yani A X bölü x artı y eşittir B çarpı D bölü C. Ee, buradan e, bunlar birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar oranları da bire eşittir. Dolayısıyla A X bölü x artı y'yi B D bölü C'ye oranlarsak bu C bölü B D olur. Ee, eşittir bir. Şimdi bunu bu çarpımları şu şekilde e, düzenlersek yani x bölü x artı y çarpı A bölü B çarpı C bölü D şeklinde yazılabilir. Bu da eşittir bir. İşte bu şekilde arkadaşlar bakın x bölü x artı y çarpı A bölü B çarpı C bölü D eşittir bire eşit olduğu ortaya çıkar. Böylece menelaus teoreminin ispatını da yapmış bulunuyoruz. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.